Oğlum bugün de sınav var. Heyecanlı mısın? İnşallah yine düşük not almazsın. Düşük not alırsam yemin ederim seni yine sanayiye veririm. Affetmem. On günde bir se- seni işte sana seni evine getiririm işte. On günde bir. Ana doğru ya, bugün sınav vardı. Baba ama neyse ya, sanayici tutuklanmıştı. Belki iyi bir sanayici gelmiştir. İnşallah. Neyse hadi sen okuluna git. Tamam baba. Ama sanayici şeyden çıkmıştı ama bir hapisten çıkmıştı ama bir daha sanayici olamayacaktı. Ana öğretmen değişmiş.
Merhaba çocuğum. Ben Muzaffer. Senin adın ne?
Benim adım Mahmut öğretmenim.
Yok yok. Ben öğretmen değilim. Ben müdürüm. Şimdi öğretmen gelecek. Bak sıra arkadaşların da orada. Tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Öğretmenin gelecek.
Vay be, müdür bile mi değişmiş? Neyse ben yerime oturayım bari. Ya da yok, yerime oturmayayım ya. Ben <clears throat> bugün ilk gün ya, ayakta dururum, bir şey olmaz.
Öğretmen daha okula gelmemize on dakikaya gelir.
Hocam sesinize ne oldu lan?
Sesim düzeldi birazcık, bak ama oluşmuş.
Pek düzelmemiş ama.
Allah Allah, bu öğretmen de gelmek bilmedi ha. Allah'ım yarabbim, vallahi delireceğim ben. Ay şu gelsin, sanayiciydi eskiden, sen tanır mısın?
Oo, gördüm ben sanayicimi.
Ben de bilmiyorum ki, bir gün sanayiciymiş yani. Eee işte. Ulan sesime yine bir şey oluyor lan.
Ana yine sesim ne oldu benim?
E, müdür, senin galiba ses sıkıntıların var ya.
Evet evet vardır yavrum.
Tövbe tövbe amca, ben senden korkuyorum ha.
Korkma yavrum, korkma yavrum. Ben Freddy değilim.
Zaten biri Olma ihtimali de Freddy'ye benzer bir yanım da var.
Müdüre saygılı konuş lan! Bu öğretmen de gelmek bilmedi.
Yastık savaşı yapalım mı?
Yastığı nereden bulacağız be Müdüş abi?
Çıldırttı bu öğretmen beni ya.
Galiba yastık savaşı planları gitti.
Ah sesim düzeldi. Ah sesim düzeliyor ya. Öğretmen geldi şimdi. Ee, bak istersen yani. Öğretmen sana şimdi bakmayacak. Gözünü kapatacak. Tamam mı? Gözünü kapatacak. Sonra dönecek arkasına. Ve sürpriz, ne güzel bir öğrencisi varmış. Neyse geldi, hadi ben gideyim.
Hadi bakalım, kesin mükemmel bir öğrencim varmış. On deyince ya da beş, sıfır deyince arkama dönüp bakacağım. Lan bu bizim sanayici. Beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ana sen Mahmut değil misin? Bak e, şu an bir sürü kişi var, seni dövemiyorum ama evde çok fena yaparım. Bu arada bunun o yerde sanayiciden kaçtığın için senin e, e, sınavını kat kat daha zor yapacağım.
Ama hocam hile oluyor.
Bana ne? Bana ne? Oradan kaçmayacaktınız. Oradan kaçmayacaktınız. İki yıl boyunca benimle duracaktınız. Neyse geç lan yerine otur.
Tamam götdeven hocam.
Sus lan! Evet çocuklar. Dersimiz matematik. Açın lan kitapları.
Hocam okulun ilk günü, kitaplarımız daha verilmedi. Müdür getirir birazdan.
Müdür getirene kadar bekleyeceğim ben. Eşek.
Hocam, ben okuldan gidiyorum. Ben müdürüm. Yeni bir müdür gelecek. Tamam mı çocuklar?
Tamam hocam da niye gidiyorsunuz? Daha bir dakika önce geldiniz.
Bu iş bana zor geldi. Herkes sivil giyiniyor. Hadi ben kaçar.
Merhaba, ben yeni müdürünüzüm. Baba sen ne yapıyorsun burada?
Heh, ana o, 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 bu göt döven sanayici lan.
Baba sesin değişti.
Büyüdüm ben kuzum, tabi değişecek.
Zaten büyüksün sen baba. Neyse.
Ulan var ya, okula sevmediklerim geldi. İstifa edeceğim lan ben.
Sanayici istifa.
Sanayici istifa. Ya dursana.
Sana ne, ben bu okulun müdürüyüm. İstediğim kişileri kovarım valla. Şimdi seni de kovayım mı, başka okula git. Buradaki herkesi de kovarım oğlum hariç. Ama herkesi kovmam suçu olmadıkça. Yani olmadıklarca.
Ne diyorsun baba?
Sorgulama oğlum. Sanayici istifa.
Tabii siz buraya kadar gelmişsiniz. Ben istifa edeceğim. Çok doğru bir karar yapıcı, yapıyorum bence şu anda ben. Tabii istifa edeceğim ben. Sizinle uğraşamam ben. Allah.
Sürünerek git buradan sanayici. <laughs> Baba adamsın ha. Çok iyi kurtardın valla. Artık hep müdür ol, tamam mı?
Tamam ama sen yine de bana e, müdür de, tamam mı?
Niye?
Bilmiyorum, istediğin gibi istediğin şeyi söyleyebilirsin. E, yani istediğin değil. Baba veya müdür diyeceksin. Veya babişko. Anladın?
Neyse baba, ben arkadaşımla Brawl Stars oynayacağım.
Tamam oyna da ödevlerini yapmayı da unutma.
Tamam baba. Kanka vursana ya, ne yapıyorsun? Niye olduğun yerde duruyorsun?
Tamam kanka ya, bekle biraz.
Hadi çabuk ol. Bak öleceğiz valla.
Hay gıcık sesli bu kılımın, geliyorum ya.
Ne yapıyordun ki?
Kanka bir saniye pizza yedim ya.
Aa ben de pizza yiyordum, bir dakika. Bir çay içeyim, bir pizza yiyeyim.
Hemen gel ha.
Tamam.
Ne oluyor lan? Asmır sesleri geliyor. Ulan hadi gel. Asmır sesleri duyuyorum burada.
Bir dakika kanki. Nom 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 nom.
Tövbe tövbe, ayıya mı dönüşüyorum bu kalemun? Bu kalemun ayıya dönüşemez ki.
Sana ne ayı, bir dakika bekle. Nom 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 nom. Geldim.
Bir dakika, ben de pizza ve çayımı içeceğim.
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş?
Selamün aleyküm velet. Korkma lan, sana bir şey yapmayacağım. Sadece pizzam var mı diye sormuş, sormaya geldim.
Var da kör müsün oğlum, görmüyor musun?
Benimle düzgün konuşmadığın için seni kovalayacağım.
Geliyor vallahi geliyor.
Kanka iyi misin? Alo. Bir şey mi oldu kanka? Bağırdın abo abo diye. Kanka arabada mısın lan? Neyse bari bir pizzamı ve çayımı içeyim. Lan pizzamı nasıl, nasıl içeceğim? Pizzamı yiyeyim. Kanka bu arada iyi misin? Kanka yüz elli beşi arayayım mı? Kanka bir şeyin yoksa, yani bir şeyin varsa evine kalayım mı? Ben geleyim mi? Cevap versene, ona göre geleceğim. Neyse gelmemek istiyorum zaten. Brawl Stars oynayacağım.
Baba neredesin baba?
Baba yok oldu, uf oldu, anladın mı? Babişko, müdür, müdür baba.
Buradayım yavrum. Aa, bir şey diyeceğim. Yavrum anne çağıramayız. Anne tatile gitti bizi bırakıp.
Yaz günü yakar bu güneş, kavurur ya kalbimi çalar.
Baba seni çağırdım ben korunmak için ama sen de korkuyorsun bundan.
Demek iki kişinin poposunu döveceğim.
Abi. Geldiler.
Abi!
Oha kuzum sen ne kadar spor yaptın, ne hızlısın.
Gelin lan. Maşallah bana koşarken ayağım hareket etmiyor.
Ana, annen bizim eve mi gidiyor? Normalde bu sahilde olması gerekiyordu.
Bizim bir şekilde eve dönmemiz lazım baba.
Sen kimsin lan? Bana benziyorsun. Ben Mahmut'un babasıyım. Hadi lan oradan. Mahmut orada takılı kaldı, görmüyor musun çocuk? Çocuk koşuyor ama koşamıyor. Ana harbi de sen kimsin be? Demek gerçek halimi görmek istiyorsun.
Abi ben burada koşuyorum ama koşamıyorum.
Demek gerçek halimi görmek istiyorsun. Anladık gerçek halini. Tamam söyle hadi.
Al sana gerçek alem. Sevindin mi lan köpek?
Çocuğum sen orada kal. Ben eve gidiyorum. Sen de bir çaresini bulursun gelmeni.
Baba beni bırakma.
Oğlum sen deli misin lan? Oğlum çocuk burada kaldı. Ben şimdi çocuğu yakalayacağım ya.
Abi vallahi ben... Bak beni bir sal. Abi beni bir bırak.
Gel. Pis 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 pis.
Ben kedi değilim lan köpek.
Gel lan.
Oh be, sanayici beni bırakıp gitti. Şimdi evime rahatça gidebilirim ben de.
Benimle geliyorsun ufaklık.
Eski müdür abi sen ne yapıyorsun burada?
Ben yeni sanayiciyim. Senin çalışkan bir öğrenci olduğunu düşünüyordum Mahmut. Ama sanayiye geleceğini hiç düşünmemiştim çalışkan sandığım için. Ama herhalde o yapılacak matematik sınavından düşük aldın.
Bizde matematik sınavı yapılmadı ki, unutuldu.
Vay, demek ki yeni müdür de çakal çıktı ha. Ee, sınav olmadıysan neden buraya geldin? Diğer notların mı düşüktü bugünün?
Şimdi sana hikayeyi anlatayım, bekle. Bizim o eski sanayici zaten sinirli olduğu için de işte bize sinirliydi. Önceden e, beni sanayiye vermişlerdi yine, o vardı o zaman da. Sonra o benim popomu dövmeye çalıştığı için babam beni aldı. O günden beri sinirli. Demin de bizi kovaladı. Sonra beni buraya getirip bıraktı.
Benim arkadaşım öyle bir şey yapmaz. Sen kesinlikle yalan söylüyorsun. Benim arkadaşım asla öyle bir şey yapmaz ve yapmayacak da. Şimdi seni burada çalıştıracağım ve bir dakika bile mola vermene izin veremem, vermeyeceğim. Belki verebilirim ama o da çok nadir olacak yalan söylediğin için. Yalan söylemek kötü bir şeydir.
Asıl sen yalan söylüyorsun. Ben yalan filan söylemedim.
Sus be, konuşma. Şimdi araba geliyor, git şu arabayı tamir et. Sana tamir etmen için yardımcı olmayacağım. Sen zaten diğer sanayiciden öğrenmişsindir. Ben o sanayiciden daha beter olacağım. Ona göre her yerini döverim, bir tek götünü değil. Şimdi git şu arabayı yıka.
Lan bu adam uyuyor. Neyse.
Heh, uyandım. Uyuyakalmışım valla. Allah, ben niye böyle zıplıyorum be? Heh, tamam, düzeldim. Allah! Ne oluyor lan? Heh, düzeldim. İşini yap lan eşek. Ben de seni izleyeceğim. Sakın kötü bir şey yapayım deme.
Polisi ararım en fazla be.
Bak şimdi arkamda ne var?
Katil misin lan sen? Polis öldürmüşsün.
Artık yüz elli beşi arasam bile işe yaramayacak.
Oğlum sen deli misin ya? Dünyada binlerce ins- binlerce polis var. Sen bir tane polisi öldürmüşsün. yüz elli beşi arayamayacaksın diyorsun ya.
Tabii arayamayacağım lan. Bir dakika ben şu şeyi saklayayım da. Tabii arayamayacağım. Çocuğum telefon yanında değil.
Ana harbiden de telefonum yok.
İşini yap lan sen. Neyse ben de şu cesedi temizleyeyim. Ulan ceset de bir gitmedi be. Hah. <coughs> Neyse. Hah. Gitti. Sen işini yapıyor mu bakayım?
Yapıyor mu yeter misin ya?
Gel lan döveceğim seni. Lan oğlum şimdi arabayı ben mi temizleyeceğim lan? Lan inşallah adam görmemiştir lan. Ha arabadaki sen miydin ya?
Yok, karım da vardı.
Önceki senin sanayici karından korkuyormuş ama ben onun gibi olmam. Vallahi ikinizi de uçururum. Çocuğunuzu asla ama asla size vermeyeceğim. Benimle yaşayacak o artık.
Hadi lan oradan.
Babişko. Benimle birlikte uçuyorsun baba.
Oğlum sen uçmuyorsun ki.
Şöyle bir sigaramı da içeyim. Gel lan sen de çocuk. Şu arabayı da tamir etme. Hadi sana bir dakika mola verdiriyorum. Acıdım sana.
Mola verin geldim.
Hadi bir e, beş dakika mola ver. Lan beş.
Tamam.
Ben de kulaklıkla şarkı dinleyeceğim ama sakın yaramazlık yapma, tamam mı?
Tamam. Ha, telefonu burada bırakmış. <laughs> Aa, ikinci telefonu var. Diğer telefonuyla kulaklıkla işte şarkı dinliyor. Alo polis mi? Bir e, şey burada beni zorla e, sanayici işte. Papa dönen döven sanayici beni zorla buraya getirdi. Şimdi başka bir tane sanayici var burada. Beni şu an molaya çıkardı beş dakika. Lütfen siz Papa döven sanayicinin yerini biliyor musunuz?
Evet, biliyoruz.
Tamam lütfen gelin buraya, beni kurtarın. üç dakika içinde de değil, üç dakika içinde burada olun.
Tamam. Zaten hemen ilerideki sokakta Popo Demen sanayici. Hemen geliyoruz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Zaten üç dakikayı görüşeceğiz de yine de görüşürüz.
Şimdi tek yapmam gereken beklemek. Baba?
Senin sanayicide çalıştığın için ve arayacağını tahmin ettiğim için yani uçtuktan sonra polis olmaya karar verdim. Ama polislikten sonra müdürlüğe yine başlayacağım.
Baba sen de mesleklerini değiştiriyorsun ha ikide bir. Neyse müdür ol yine de sen. Yine yani.
Tabii olacağım, zaten seni kurtarmak için ben de polis oldum. Hadi o adam gelmeden gidelim buradan.
Geldim de çocuk nerede lan? Ya of ya. Allah'ım ya Rabbim.
Durun orada, tutuklusunuz.
Kameralardan baktığım o çocuğun çocuğu gelip kurtaran e, polis değil bu. Gerçek polis lan bu. Abo!
Oh be.
Ve tutuşturan tek sen olacaksın. Yaz günü yakar bu güneş, kavurur ya. Kalbimi çalar bu deniz, tadı aşk ya. Geceye düşer yakamoz ışığında. Beni al kollarına sar, bırakma. Yaz.